Ne olabilir ki?
Herkese günaydın. Ha, ya da iyi günler ya da iyi akşamlar. Biz bugün günaydın.
Günaydın canım.
Ne haber? Aa, sen de mi buradaydın?
Ben de buradayım.
Biz bugün şu meşhur pilavcıya gidiyoruz. Tavuklu pilav. Ama tavuklu pilav yemeyeceğiz tabii. Gidip orada kahvaltımızı yapacağız güzel bir manzara eşliğinde. Sonrasında zaten bugün motorları da kapatıyoruz. Kışlama yapıyoruz. Şimdi gidelim bir simit alalım. Sonra benim benzine ihtiyacım var.
Hadi gidelim o zaman.
Benzin alalım. Ardından gidelim. Artık son son sıcak günler. Yarından itibaren havalar da soğumaya başlıyormuş.
Evet, son motor sürüşleri olabilir.
Bizim için
Bugün motorları kapatıp aküleri söküp komple sarıp sarmalayacağız.
sonrasında bizim İstanbul yolculuğumuz başlar. Biraz
Sarı Bela Hüsnü.
Kuşadası'na veda edeceğiz. Biraz da İstanbul'da takılacağız.
Evet, haftaya İstanbul'dayız.
O zaman istikamet düz gidiyoruz.
Araba geliyor. Bugün gideceğimiz yerin önünden herhalde bir 10 defa geçmişizdir bu yaz. Arabayla, motorda falan toplamda. Hep diyorduk gelelim buraya bir kahvaltı edelim. Pilavcı var bir tane. Sucuk ekmek de yapıyormuş. Kahvaltıyı orada yapacağız bugün. Oranın ismine de ben Fjord dedim. Kendim isim koydum bir tane.
Hey, sabah kalktım diyor ki hadi Fiyort'a gidelim.
Dedim bunları.
Diyor Fiyort neresi be? Meğersem
Fjord bizim pilavcı.
Eyüp kendince oraya bir isim katmış, koymuş. Fiyort olmuş oranın adı da. Sarı Bela Hüsnü ile beraber yollardayız.
Sarı Bela Hüsnü güzel ama ya.
Senin de gelecek. Sen ne isim koymayı düşünüyorsun?
Bir gelsin düşüneceğiz bakalım.
<laughs> Altın kolyesiyle tam bir gangster ya.
Benimkisi köpek balığıydı değil mi? Kaptan köpek balığı olsun. Captain Shark. Ne yiyeceksin?
Gevrek, boyoz.
Kaç tane?
Bir gevrek, bir boyoz.
O zaman şöyle yapalım. 3 gevrek alalım.
3 gevrek alalım.
3 tane de boyoz alalım.
Tamam. Ben seni bekleyeyim burada.
Tamam, sen bekle canım, ben bir yeni çantamdan cüzdanımı alıp gideyim hemen. Kolay gelsin. Bana 3 gevrek, 3 boyoz, 3 tane. 2 tane de patatesli poğaça. Kolay gelsin. Şimdi sırada benzin. Benzin alalım.
Yazlık yerlerin kış güzelliği.
Daha sessiz, daha boş.
Mekanlarda yer bulabiliyorsun gittiğin zaman.
Daha yerel, daha halk.
Burası da sahil siteleri olarak geçiyor galiba, değil mi?
Komple buradan Long Beach başlangıcı, sonrası sahil siteleri.
Ama çok yazlıkçı ya. Baksana bomboş her taraf.
Tabii canım, buralar tam yazlıkçı.
Nereye duralım? Şu beyaz önü boş gibi.
Dım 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 dım. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Dım dım. Buraya yetişir mi?
Korku filmi gibi yemin ediyorum ya. Öyle bir artıyor ki fiyat.
Bunlar da yeni çantalarımız.
Şimdi motorların karnı doydu.
Sıra bizim karnımızı doyurmaya geldi.
Sıra bizde. Geldin mi?
Geldim.
Evet, tekrardan yola çıktık.
Bizimki kahvaltı değil, bildiğin öğle yemeği oldu artık. 12.30 gidene kadar bir.
Evet, saat 12.30 olmuş ya. <laughs> Sezonun da son benzinini aldık.
Heh.
2024'ün son benzini. Yemin ediyorum korku filmi gibi ya. O kadar çok artıyor ki.
Kaç para oldu ya benzin?
Fişi almadık ki.
44-45 galiba, demin şurada gördüm.
Vardır.
Hatırlıyorum, ilk motoru aldığımız zaman 50 liraya mı ne deposu doluyordu.
Hey gidi hey, enflasyonun çok kötü olmadığı zamanlar. Bu kırmızı Vespa'yı da 34.900 almıştık galiba.
Hatta 33.900'lü de alacağımız zaman zam mı gelmişti ne?
Yanlış hatırlamıyor isem. Evet. Ve Kuşadası'ndan çıkıp yeni ufuklara yelken açma zamanı. Büyük ihtimalle.
Lay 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 lay. Dağları aştım tek başıma. Çölleri aştım. Bir tek ben herkesi yendim. Kız başıma ben de yıkılma.
Virajları döndüm, Vespa'yla gazı verdim 150'liye, rampayı tırmandım 70'te.
Ben de yıkılmam.
Ne olabilir ki? Ha, ne olabilir ki olacaktı?
Ha. Hadi bir daha. <laughs>
Abi daha olmaz. Var nar suyu var, karadut var, buz gibi nar suyu var. Benden çok da pazarcı olurmuş ya.
Narlar çıktı tabii, nar suyu.
Şimdi bu köşeyi de döndük mü yavaşlayabiliriz.
Yaklaşmış olmamız lazım.
Hissediyorum, kokusunu aldım.
Şurası mı?
Devam devam devam.
Biri girdi.
Hop, arabanın girdiği yer mi?
Bir sonraki motorcular var orada.
Orası değil. Ha, motorcu var bak orası.
Evet. Tavuklu pilavcı yok.
Pilavcı yok. Burası burası.
Emin misin?
Eminim.
Neyse burası olsun. İyi böyle.
İyi mi?
Toz toprak. Geldik güzel bir manzara eşliğinde burada. Ha, deminki girenler de buradan sahile gidiyor o zaman.
Evet, yerimize geldik.
Güzel burası, bakalım burada kahvaltımızı yapalım hadi. Sıcaktan pişer miyiz? Umarım pişmeyiz. Çıktık. Kuşadası'na bile geldik hatta. Güzel bir gün batımı Kuşadası'nda.
Aa, çok güzel gün batıyor.
Batarken güneş ardında tepelerin geldi veda vakti Vespa'ların. <laughs> Şimdi artık motorları kışlama vakti. Kapatacağız ve ilkbahar vaktine kadar kullanmayacağız. Ve resmi olarak 2024 yılının son Vespa sürüşünü de gerçekleştirmiş oluyoruz biz.
Evet.
Şimdi evimize gelmiş bulunuyoruz.
Şimdi evimize gelelim, motorları kışlayalım.
Ne yapacağız? Aküleri söküyoruz.
Aküleri sökeceğiz. Ben bir motorları temizlerim.
Ufak bir şöyle toz alma.
O benim şeyimdir, huyumdur.
Şu yan çantaları yeni aldık. Onları falan sökeriz.
Evet.
Motorları boşaltırız.
Sonra komple sarıp sarmalayacağız.
Ardından
Ben bir naftalin derim, tuzlarım. <laughs>
örtüleri de örtüp motorları kapatıyoruz. Aküleri de tabii ara ara şarja, evde şarj cihazına takmak gerekecek. Umarım bu sene bir akü bitirmeyiz ya.
Çok akü bitirdik ya. İki tane akü aldık.
İki akü bitirdik maalesef.
150'lik Vespa'ya.
Hoppa.
Akü dükkanı açacağım yakında.
Hop, sen öne mi koyacağım, ben mi koyayım?
Ne haber lan? Ben öne koyacağım, öne koyacağım ben. Sen dur. Herkes yerine. Ve marş kapanır.
Son durak. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Bir dakika, sen daha kapatmasaydın. Ben motorları lastikten zincirleyeceğim.
Tamam.
Zincirlenir mi öyle? Tamam.
Evet. Gelelim motor kışlamaya başladık tabii canım.
Daha başladık mı ya? Dur, ben de aklın işine bakıyorum.
<laughs> Buraları da çekelim.
T20 mi? T25 mi?
O işler öyle kolay olmuyor.
T25 değil. T20. Şu.
Stajyer. Senin stajyerler pek iş yapmıyor. Haberin olsun. Hadi bakalım, ben şunlara mama koyayım. Sen hazırlıklarını yap.
Sen mama koy. Ben de bir silipiyle motorları sileyim.
Çete. Kömür. Gel.
Önce motoru silipiyle siliyoruz. Motorunu.
Biraz titiz bir insanımdır. Bunlar temiz olsa bile kışlayacağım için motor zaten bal dök yalı.
Keşke evi de bu kadar silip dip bucak temizlesin.
Bir motorda şu zift izleri var. Onları çıkartamadık yıllardan beri. Maalesef onlar kaldı.
Olacak o kadar. Yapacak bir şey yok.
O kadar da olacak, yapacak bir şey yok. Pardon canım. Zaten ben düzenli olarak sildiğim için motoru
Evet. Diyorum ya keşke evde bu kadar temiz olsa.
ilk çöpümüz çıktı.
Ya ben bakıyorum motor tertemiz.
Biraz silip alalım.
Hiçbir sıkıntısı yok. Tertemiz ya, hiçbir şey yok.
İşte ben de evde öyle diyorum, tertemiz diyorum. Sen diyorsun ki ev temiz değil. Bak senin amortisörler de burada dedim ya, bu ayarlanıyor. 1'den 4'e kadar diye. Benimkisi dışarıdan yapılıyor ama seninkisi galiba içeriden. Gelelim işin cafcaflı yerine.
Kömür.
Motor temizleyicisi. Düzenli olarak kullandığım.
Şöyle.
Reklam değil, parayla aldık. İşbirliği falan da değil.
Bize kimse bedava bir şey yollamaz zaten.
Şimdi bismillahirrahmanirrahim. Güzelce sıkıyoruz ki toz gelmesin. Kışın bu yerde. Yemin ediyorum şey ya, terapi.
Portakallı bir şey kokuyor bu. <laughs> Bence tamam ya.
Şimdi bir emsin iyice. Gelelim 300'lüğe.
Neden yapıyoruz bunu?
Burada yazıyor bak.
Yağ ve kirleri temizler, parlaklık sağlar, toz yapışmasını engeller.
Yağ ve kiri temizler, parlaklık sağlar, toz yapışmasını engeller. Ben bunları fazla kullanıyorum zaten bizim.
Ne kadar yoruldun ya. <laughs>
Böyle iyice. Bunu yapmadan önce tabii motoru silmek gerekiyor komple.
Ama zaten bizim motor temiz.
Bizim düzenli olarak silindiği için motor tertemizdi. Hiç buradaki önemli yer toplu iğne başı kadar yer kalmayacak şekilde her yeri sıkmanız lazım.
Bir tek sıkıntısı şu, göstereyim. Bakın şurada görüyorsunuzdur. Şunlar hep
Bir de yanıyor ya. Plakayı da göstersen aşkım, unuttuk onu.
tozda. Bak bunlar hep zift kaldı. Tamam mı? Bir diğer konu da
Plakalık yanıyor.
şuradan
Çıkan sıcak hava.
direkt geldiği için egzozdan gelen sıcak hava şurada plakayı eritiyor. Biz bunu vidalarla çözdük ama Maalesef 150'likte bir şu zifleri, yani sıcakken o zaman götürseydim belki bir bakım temizlik çözülebilirdi ama
İzmit şeyde değil miydin? Turdaydın ama sen de.
İstanbul'daydım ve orada götürmedim. Tabii böyle bir evimizde yoktu o zaman.
<laughs> Otoparkta temizleyemezdik öyle.
Sarı Bela Hüsnü de seni izliyor.
Tamam. Şimdi geldik ikinci konuya. Şimdi bir silipi sağını solunu temizleyelim. Açık kalmış.
İnanılır gibi değil. Bu adam evde bu kadar dip bucak temizlik yapmaz.
Vespa'yı eve koy, evde de yaparım. Vespa'yı salona koyduğunda temizlik yapmadık mı? Ben ayda 2 defa temizliyor muyumdur motoru sence? Yazın ayda 2-3 temizlik yapıyorumdur ya, çok rahat.
Haftada bir yapıyorsun ya, ayda 4'ü buluyordur bence.
Evet. Haftada bir temizliğimiz yapılıyor.
Tam bir terapi değil mi ama? Mesela evdeki temizlik de öyle düşün aslında.
Terapi.
O da bir terapi.
Yok, evdeki bana zor geliyor.
<laughs> O da bir terapi, öyle düşün. Hava yavaştan kararıyor. Biraz
Hızlanalım.
biraz elimizi hızlı tutalım lütfen. Sele kılıfları da aşırı kaliteli çıktı ya. Bunu da bahsedeyim mi? Şöyle bir. Bakın şu aldığımız sele kılıfları o kadar
<laughs> Kediler rahat otursun diye aldık.
kaliteli çıktı ki kedilerimiz buradaki çete.
Çünkü parçalıyorlar.
Gelsin rahat rahat otursun. Mozaik ne yapıyorsun annem burada? Tek başına. Ha?
Git sosyalleşsene kızım.
Ne yapıyorsun kuzum burada? Nerede kardeşlerin, nerede senin? Aşkım hadi ya yeter.
Tamam bitti.
Şu ayak basma yerlerini de sil istersen bu arta kalanlarla.
Onları kalan şeyle silerim. Önce 150'lik. Önce küçük olan açsana seriyi. Tozunu toparlayalım. Ben bunları bile yıkıyordum ya yazın. Her hafta. Çünkü bütün motorun tozu pisliği buraya geliyor. Şu kilit açmayanı da BD40 sıkıyordum ama neyse artık.
Battık. Kömür. Yardım et lan azıcık. Bunu temizledik.
Oturdu mu? Oturdu. Kapatayım mı?
Kapat.
Kapattım.
Paspas alacaktık almadık.
Çiziyor diyorlar.
Diyorlar evet.
Bunu ben de biliyorum.
Evet. Şimdi
Kırmızı kabloyu mu keseyim, siyah kabloyu mu keseyim?
hangisiydi ya? Kırmızıyı mı çekiyorduk önce?
Aynen. 300'ü de bir sökelim.
Şimdi aküsüne bakalım yani neymiş bunun aküsü markası.
Yuasa.
Bizim bu ikinci akümüz ya. 4 yıllık motorda.
300'lükte iki tane akü yedik ya.
Aküydü.
Birini servise değiştirtmiştik. Birini de artık kendimiz aldık artık.
Birini kendimiz aldık değiştirdik.
Tamam.
Ha bak bunun koruma şeyi niye yok yerinin?
Var.
Koymamışlar mı? Var mıydı o?
Var var. Bizim de var koruma. Şu işte.
Heh.
Önce şunu sökeceğiz aslında. Şuradan söküyorum.
Biri yok bak.
Nerede o?
Hı.
Vardı o.
Onu bakacağız sonra.
En son ben takarken vardı.
Serviste mi takmamışlar acaba? Belki servisin burasıyla işi yoktur. Arkadaş.
Boşa dönüyor. Boşa dönüyor.
Bunun başlığını değiştireceğiz gel. Bir büyüğünü alayım şunu dur. Bu büyük çünkü alacağım bunu. Düşmesin. Aşkım ışığı biraz daha tutabileceğim mi? Heh. Şuraya bir sivrisinek girmiş ya. Arkadaş. Tamam gel. Ötekini de sökelim. Çıkmamıştı bu tam.
Tamam. Şimdi aküye geldik değil mi?
Şimdiki artı.
Şuradan şunları ben komple alsam ya. Gidip gelip duruyorum. Hangisi olur ki o? Şu küçük olan olur mu?
Soldan ikinci olur.
Bu mu?
Bence evet.
Bu. Bu olmaz kız bu.
O zaman soldan birinci olur. Ana neyi unuttuk?
YouTube olur.
Milli Piyango oynayacaktık.
Hadi be.
Arabayla gideriz o zaman.
Evet.
Vallahi oynayacağız artık onu.
Önce kırmızıyı söküyorum. Önce artıyı söküyorum. Hadi bismillah.
Tamam.
Şimdi aküde de en sevmediğim şey şunun içinde şeyler var. Mıknatıslar, şey, taş mı bir şey var.
Ben aldım onlardan galiba.
Aldın mı?
Emin değilim ama almıştım.
Onlar hep dökülüp çıkıyor.
Sanırım satın almıştım.
Bismillahirrahmanirrahim. Akümüz burada.
Tamam, bitti.
Şu yerde dursun. İçinde şey var mı ya? Vida. Yok. Tabii de yok. Çıkıyor mu lan buradan? Çıkmıyor. Tamam, bunları içine atabiliriz.
Sopasını da takalım. Korumayı, şunu.
Atalım içine, niye takacağız? Bunu da içine atayım.
Öyle mi yapacağız?
Baksana bir içine. Ha. Aküt. Durmasın diye orada. Tamam.
Sen bilirsin.
Ötekini de sökerim ya.
Kırmızıyı söktüm demin az önce.
Ha, kırmızıyı sökeceğiz. Bunu da kıza. İnşallah.
Ne oluyor?
Kediler mi?
Galiba. Her yer portakal kokuyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Alamadım bir dakika.
Sendeki daha ağır.
300'lük çünkü benimki.
Harbi diyorum daha ağır.
Şurada takılıyor bir yere bence. Şu kabloları dışarı çıkarsana ikisini de. Onu da çıkaramıyor musun?
Yok. Seninkisi daha ağır. Niye öyle?
Şu öne doğru siyah kabloyu bir çıkarsana.
Yok yok, onlar şimdi ağır. Akü ağır. Tamam. Bak şimdi altına.
Güzelmiş. <laughs> Beğendim. Gayet güzel.
Senin şeyin nerede?
Neyim?
Bunu oraya koyamayız ama bunu sabitleyeceğiz.
Tamam, tak onu tekrar. Sonra bana aratma onları.
Böyle miydi? Böyle miydi?
Bence böyle. Aynen. Böyle.
İki tane bir daha atacağız. Tutacak işte. İşte.
Ya ponçik. Kapağı kapatalım Eyüp'cüğüm. Eyüp ustu.
Kapağı kapatalım.
Eyüp ustu.
Sen şu kapağı kapat.
Heh, bak biri düşmüş ona. Burada, burada. Hemen yerde önünde.
Yok.
Ne?
Nereye? Nerelerde geziyorsun sen? Evin kapısı açık değil değil mi?
Hayır.
Orada geziyorlar.
<laughs> Onları takalım ama.
Şimdi onu takacağız.
Çocuğum ne yapıyorsun annem? Ne yapıyorsun aşkım? Sen de mi ünlü olmak istiyorsun? Ha? Yardım et bari. Çıkma tepeme, çıkma yahu.
Çıkma tepene, yürü.
İn.
Gel yardım edeceksen.
Gel.
Bir bakın bir şey yap şurada gel.
Ha, gel. Al. Yardım eder misin lütfen? Bak patilerin de pismiş ya. Çık bakayım buraya gel. Buraya gel.
Aşkım şuna hadi yaklaş. Oğlum sen bir dur.
Ya Allah aşkına ya. Ne yapıyorsun acaba?
Şu an çok zor şartlardan çalışıyoruz.
Ha, yardım da etmiyorsun hiç.
Gel bak hadi bak bak şuraya bak gel. Korkacaksın şimdi bak dur.
Hiç korku da yok bunda.
Ben gittim.
Bıdık. Bıdık. Pis, pis, pis. Ne? Gur gur gur.
Bak oğlum bir dur.
Allah'ım ya Rabbim. Gur gur gur. Bunlar bizim çete sevgi manyağına. Pati <laughs> pati sevgi.
Patini çeker misin bak. İş yapıyoruz. Beni bilirsiniz iş zamanı iş. Sevgi zamanı sevgi. İyi bak iyi ha. Öğren bak yazın sen açacaksın bunları.
Yanlış yapmışsın diyor. Bak yanlış sıkmışsın.
Yavrum bir dur.
<laughs> Ya bak.
Gel tamam. Bak burayı da sen yap hadi, tamam hadi.
Hadi in aşağı gel.
Bak senin için hazırlıyoruz burayı.
Gel. Sen burada yatarsın, hadi in.
Gel hadi. Bak bir dur.
<laughs> Ya sen var ya, sen tam bir sevgi manyağısın.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Ya tırnaklarını geçirme lütfen. Lütfen. Allah'ım ya Rabbim ya. Biri boşa dönüyor.
Yalan olmuş bunlar. Çoğu boş dönüyor bunların.
Vidadan mı şeyden mi?
Altındaki şeyden. Kadar yeter bunlara. Bir durur musun?
<laughs>
Ya. Çek kuyruğunu çek.
Bugün çok sevilesi gelmiş bunun ya.
Kuyruğuna dikkat eder misin? Ya bıdık.
Bıdık.
Oğlum burada bir şey yok.
<laughs>
Aşkım seneye bunlar da değişecek ya. Hepsi bunların şey. İdare eder tamam.
Şeyi de al.
Neyi? Aküyü mü?
Vidalarımız var burada.
Onları bir daha şuraya koyacağım.
Şuraya. Ay Allah'ım. Tamam. En çok seni seviyoruz. Tamam.
Tamam dostum, seveceğim seni de bir dur.
Evet, akü kıyaslaması da yapalım.
İlk defa gördüm.
Onun markasını yan yana koyar mısın lütfen? Yuasa MF, Super MF.
Bu 150'deki akü. Bu 300'deki akü.
Biri 7L, YTX 7L, diğeri YTX 12. O yüzden biraz farklı.
Ki senle yan yana, her yerde biz varız, anılar yolda. Güldük, eğlendik, gezdik, gördük. Ne olabilir ki dünya bizimle.
Çok da güzel oldu, çok da temiz oldu. Motorları kapattık. Aküleri söktük. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Seneye görüşürüz. Yaz sezonunda yani, seneye derken.
Hoşça kal. Bye hepiniz.